Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Dediğim gibi dün yeni video attım, part iki yarın gelecekti. Evet arkadaşlar, biz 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 şimdiden çekiyoruz. Evet. Evet. Buranın ikinci katını yapacağız arkadaşlar. Buranın merdiveni vardı yalnız ama neyse. Neyse. Kıralım. Koy. Koy şuraya da. Hah. Evet, bu bloğu, bloğu da ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ee, evet, ilk defa gördüğüm bir blok. Yani burası çok iyi oldu arkadaşlar. Yani şu bloklar ikinci katı. Oğlum dur bir saniye lan. Evet, yani çok aşırı büyük yaptık arkadaşlar. Aşırı fazla büyük yaptık. Bakın. Buraya aşırı fazla tuğla gerekecek. Yani ne yapalım? Buraya aşırı fazla tuğla lazım. Aşırı fazla. Niye aşağı atlıyorsun la? Ben atladım bu sefer de. Neyse arkadaşlar, biz e nasıl yapmayı planlıyorsun canım arkadaşım? Pat pat. Pat pat. Ve arkadaşlar bu oyuna meşaleye gerek yok. Çünkü o o o Ama zengin ya. Kaç milyon var ama? <laughs> Dur lan, aşağıya kaç blok yaptım ben?
Tamam. Altı. Altı altı. Oha ama yeter lan. Abi ne yaptın ya? Adam bayağı tuğla atmış. Bildiğin. Vallahi arkadaşımız zengin arkadaşlar. Bunu onu adasını görmek istiyorsanız onun kanala gidebilir misiniz? Gidebilirsiniz. Bir Mango arkadaşlar. Aslında onunki farklıydı, değiştirdi arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir şeyler yaptı yani. Şu an aşağıda ne yapıyor ben de bilmiyorum. Evet. Bunu yarın yükleyeceğim, haberiniz olsun arkadaşlar. Dur arkadaşıma da söyleyeyim. Evet, öyle bir kararım var. Yani yarın yüklemek daha avantajlı gibi oluyor arkadaşlar. Çünkü yani bir günde iki video fazla oluyor arkadaşlar. Çok yorucu oluyor. Çünkü yani insan video yaparken yoruluyor. Buradan diğer YouTuber'ları daha yeni anlıyorum arkadaşlar. Buradan diğer YouTuber'lara selam olsun. Ve şey, bir size birkaç kanal önerebilirim. Eren Mikrop, ee, Barolo, Ferited, Rüya Perest, kendisi benim izlediğim bir YouTuber'ın arkadaşı ve benim de arkadaşım sayılır. Ve arkadaşım düştü. Evet, nasıl düştü?
Adam kapıyı kırdı ya. Evet, size ben kanalı öneriyorum değil mi? Evet arkadaşlar, size önerdiğim kanallar Emirhan C T N, Emirhan C T N, Eren, hmm, Rafik Boğa ne de izleyebilirsiniz. Çok iyi bir kanaldır. Çok severek izlediğim bir kanaldır arkadaşlar. Yani çok sevdiğim bir kanal. Blokluk bitiyor. Blok bitiyor. Tık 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 tık. Oyuncu Hasan Baba'ya da abone olun. Black Mango'ya da abone olun. Kendisi arkadaşım. Ve öğrenci grubundan öyle şeyler atıyorlar. Ve bizim Brawl Stars grubumuz da vardır, var arkadaşlar. Onu da göstereceğim bir sonraki videoda. on bin şey e, kupa gerekiyor arkadaşlar onun için. Dur bekle. Of. Arkadaşlar ee, ben yer açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Siri yer açıp geldim. Of. Oo. Arkadaşlar ee, bunun izlemek sıkıcı olduğunu, olduğunu biliyorum. Şıklatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitiremedik. dört part olacak. Normalde iki partta bitirecektik ama olmadı nedense. Uy. Evet arkadaşlar, arkadaşım biz yukarıda uğraşırken buraya yapmış.
Bitmiyor, bitmiyor. Ah, elim yoruldu. Evet arkadaşlar, bu tuğlalar bitince kapatalım. Diğer iki part yarın gelecek arkadaşlar. Aslında bu partı da bugün yayınlayacağım yani. Maalesef çünkü diğer iki part yarın. Bunu bugün yayınlamam gerekiyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Benim biletler bitti. Hadi. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Arkadaşım da gelsin. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi kalın. Bir şey diyecek misin? Evet, bay bay. Dediğim gibi yarınki bölüm yarın gelecek. Evet ha. Evet, görüşürüz. Görüşürüz.